İkincisi, onlarla Allahu Teala'ya dua etmek gerekiyor. Çünkü Allahu Teala ne diyor? Fed'uhu biha. O güzel isimlerle Allahu Teala'ya dua edin. Üçüncüsü de o isimlerin gereği şekilde, gerektirdiği şekilde Allahu Teala'ya ibadet etmek gerekiyor. Mesela Rahim ismi rahmet içeriyor değil mi? Bağışlama. Hakeza Rahman da öyle. Gafur da öyle. Dolayısıyla bir insan bağışlanmayı istediği zaman Allah'ın Gafur ismini kullanır. Rahim ismini kullanır. Ey Rahmanur Rahim de. Ey Gafurur Rahim beni bağışla de. Bu şekilde. Yani o isimlerin manalarını işte bu yüzden bilmek gerekiyor. Bilerek. Mesela sen rızk hususunda, yani para ve mal hususunda sıkıntı çekiyorsan, ey Razzak olan Allah'ım benim rızkımı genişlet dersin. İlmin artmasını istiyorsan, ey Alim olan Allah'ım benim ilmimi artır dersin. Buna benzer. Eğer düşmanlara karşı yardım istiyor isen, Allah Azze ve Celle'nin özellikle zalimlere karşı Kahhar ismini kullanırsın. Ey kahredici Allah'ım, Rabbim onları kahret, zalimleri kahret diye bedduada bulunur. Dolayısıyla yani o 99 güzel isim sadece lafzan Ar-Rahman, Ar-Rahim, El-Melik, El-Kuddüs, El-Selam, El-Mü'min şeklinde böyle telaffuz edip peş peşe söylemek değil. Manalarını bilmek, o manaların gereğince Allah-u Teala'ya dua etmek gerekiyor.